Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemle hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilir, ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem küs olan arkadaşları bir araya getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle küs olan iki arkadaş bir araya gelir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.